Sevgili seyirciler, yedik, içtik, gezdik, tozduk ve stüdyomuzda biraz böyle fit olalım diye çok güzel bir konuk ağırlayacağım bu hafta. Emine Aytek. Ee, zayıflama ve güzellik konusunda bize bilgi verecek. Sizi biraz tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ben Emine Aytek, yaklaşık on altı yıldır güzellik salonu sahibiyim. Aynı zamanda da bölgesel zayıflama uygulamaları yapıyorum. Daha sonrasında ise yaklaşık bir yedi sekiz yıldır da koçluk yapıyorum. Zayıflama koçluğu, bölgesel incelme konusunda kişilerin takibini sağlıyorum. Onları motive ediyorum, destekliyorum. Zayıflama süreçlerinde hızlanması için destekliyorum gelen danışanlarıma.
Peki herkesin e, sorunu bölgesel olarak zayıflayamamak, özellikle hani üst bölgeden verip alt bölgeden verememek.
Evet.
Neden olur bu? Neden zordur?
Genetik yapımızdan kaynaklanan bir problemdir genellikle. Kişinin alt beden yapısıyla üst beden yapısı orantısız ise bölgesel zayıflamaya ihtiyaç duyulabilir. Çünkü siz normalde zayıfladığınızda üst bedeniniz otuz sekiz, alt bedeniniz kırk iki ise kesinlikle bu bölgelerdeki yağın dışarıdan cihazlarla yakılmasında fayda var. Bu yağları eritebiliyoruz. Kişinin beden yapısını orantılayabiliyoruz. İncelmesini, sıkılaşmasını ve daha fit bir görüntü kazanmasını destekleyebiliyorum.
Yani diyet yaparak aslında böyle bölgesel bir zayıflama olmuyor. O bölgeye destek vermek mi lazım?
Evet. E, diyet olmalı. Hı hı. Kişinin beslenmesi dengede ve e, düzenli gelişmeli ki bizim erittiğimiz bölgesel zayıflama cihazlarıyla birlikte yaktığımız yağları bedenden atabilsin. Kişinin üst bedeni otuz sekiz, alt bedeni kırk iki ise burada bir yağ kütlesi vardır mutlaka. O yağ kütlesini atıyorum dört kilo ya da beş kilo. Bunu biz evet inceltip, daraltıp sıkılaştırabiliyoruz ama kişi beslenmesine dikkat etmiyor ise o bizim erittiğimiz yağları bedeninden atamaz. Mutlaka yakılan, alınan enerjiyi sporla ve sağlıklı beslenmeyle vücudundan destekleyerek atması gerekiyor.
Desteklemesi lazım.
Birlikte bir e, anlaşma yapıyoruz, bir evlilik oluşturuyoruz zayıflama sürecinde.
Tabii ki.
Kişinin motivasyonu, isteği, iradesi burada çok önemli. Eğer ki sağlıklı beslenmeyecekse ve düzenli bir şekilde yaşamına, yürüyüşünü, sporunu katmayacaksa e, o bölgelerden tekrar aynı şekilde kilo almayla karşılaşabilir.
Evet, zaten bölgeselde zayıflayamaz. Hatta bir danışanınız var.
Evet.
Bilgi alabilir miyiz?
Evet.
Kaç kiloydunuz? Kaç kilo verdiniz?
Öncelikle <laughs> ismim Kamer, e, psikolojik danışmanım.
İsmi, evet.
E, belli bir farkındalıkla bu sürece dahil oldum. Çünkü biliyorum ki özellikle bu pandemi sürecinde e, cidden duygusal açlık çok öne geçiyor. Yani e, duygularınızı doyuruyorsunuz belli bir yerden sonra. Dolayısıyla yediğiniz gıdaların belli gıdalara yüklendiğinizde belli bölgelerde daha çok yer ettiğini fark ettim.
Tabii ki.
Bölgesel incelme adına Mine Hanım'ı tanıyorum, kendisini zaten uzun zamandır aynı semtteyiz. Kendisine başvurduğunda dediği gibi bir anlaşma yaptık. <laughs> Bir bütüncül olarak hani olayı ele aldık. Spor, beslenme disiplini ve aletlerle belli bölgeleri yoğun bir çalışmayla. Dolayısıyla bu süreç gerçekten çok sağlıklı ilerledi.
Kaç kilo verdiniz?
altı kilo hedeflemiştim, tam anlamıyla verdim.
Ama bölgesel verdiniz. O da çok önemli.
Bölgesel, bölgesel olarak özellikle ölçülerde kendini gösterdi. Ağırlıklı olarak o makineler istediğim bölgede çalışıldı. Örneğin kolum için istemedim.
E, tabii istenilen bölgeye göre yapıyorsunuz.
Dolayısıyla kolum kolumdan çok zayıfladığımı düşünmüyorum ya da üst bölgemden, ama alt bölgemden o altı kilonun yüzde doksanının alt bölgemden gittiğini düşünüyorum.
Zaten alt bölge problemli oluyor genelde şuradan itibaren, değil mi?
Evet. En sorunlu bölgeler hanımlarda.
<laughs> Problem. Özellikle hamilelikten sonra.
Evet. Özellikle hamilelikten sonra alt bölgelerde yoğunlaşan bir yağ fazlalığı e, o bölgeleri deformite ediyor, gevşeme e, ve vücutta hoş olmayan selülitlere sebep oluyor ve dolaşım sisteminde de çok etkili.
Değil mi? Evet.
E, biz dolaşımı da hızlandırıyoruz aynı e, düzende. Yine orada yağ yakımı cihazlarla birlikte beslenmesi de kontrol altına alındığında ciddi anlamda e, incelme e, ve fit bir görüntü eşit orantıda kazandı
Oluyor gerçekten.
Tabii hem makineler, hem aletler, hem beslenme, hem su.
Kamer Hanım'ın. Tabii. Tabii ki de, tabii.
Hepsi bir bütün olarak.
Evet.
Bir bütün olarak e, gerçekten koçluk yapıyor ya arkadaşımız, e, takip ediyor, günlük takip ediyor. Bugün kaç adım attınız diye mesela onun fotoğraflarını <laughs> istiyor.
Evet.
Bu size bir dış disiplin gibi e, olsa da yaklaşım, ama bir süre sonra o sizin artık iç disiplininiz haline dönüşüyor. E, Bunu sorumluluk haline dönüştürüyorsunuz. Bu sizin yaşam biçiminiz olmaya başlıyor. Dolayısıyla böyle bir süreçte böyle bir destek almanın çok büyük faydasını görüyorsunuz. Beslenme konusunda da öyle. Sadece duygularınızı doyurmamayı öğreniyorsunuz. Vücudun ihtiyacı olanı vermeye başlıyorsunuz. Yani beslenme koçluğu da buna eşlik ediyor. Yani bütüncül dediğimde.
Hepsini veriyorsunuz.
Hepsi bir bütün olarak olunca doğal olarak sonuçta başarılı bir sonuç
Tabii, tabii. Bir
Tabii.
çıkıyor.
çıkıyor ortaya. Bir bütün olmadığında işler e, tam istediğimiz gibi gelişmiyor.
Olmuyor.
Zaten kişi geldiğinde kendisiyle mutlaka ön görüşme yapıyorum. Öncesinde bizim programımıza uyabilecekse, buna hazırsa, ciddi anlamda e, istikrarlı olacaksa birlikte devam ediyoruz ve e, genelde herkeste de en iyi sonuçları yakalayabiliyorum.
Evet. Peki diyet yapmayı sevmiyor bayan diyelim ya da erkek.
Hı hı.
Hani artık e, erkekler de kendine bakıyor.
Hı hı. Evet.
E, diyet yapmadan incelme ve sıkılaşma yöntemleri var mı?
Evet.
Böyle zahmet etmeden, her, hani her şeyi de yemeyecek tabii bu arada değil mi? Tabii o da var ama hani diyet yapmadan diyoruz ama
İn, evet. Şöyle, bazı insanların Hı. diyete ihtiyacı yoktur. Çok fit bir görünümdedir ama selülitleri çok yoğundur.
sıkılaşmaya ihtiyaç var.
Zayıf da olsa çok fazla selüliti vardır. İç bacakta ya da dış bacakta gevşemeleri vardır. Bunlar için özel selülit bakımları uyguladığımızda bacak incelir, fitleşir ve hani zayıflamaya da ihtiyacı yoktur. Ne yemek isterse yesin, nasıl beslenmek istiyorsa beslensin. Bize sadece incelmek için gelir bacak bölgesinden ya da kol bölgesinden.
Kilonuzu korumak için ne yaptınız daha sonra? Şimdi istediğiniz kiloya geldiniz. Korumak için ne yapmalı? Sonra da kontrol ediyoruz değil mi? Bu şeyi e, kilo e, hani beslenmeyle, sporla gerekli şeyleri siz mi veriyorsunuz yine
Hı hı.
Tabii kontrolü bırakmıyoruz.
ultimatomları?
E, Kameranın bir on yıl önce zaten kendisiyle ben çalışmıştım. E, İzmir'den ilk kez geldiğinde. Ee, başladık. Yine bölgesel problemi vardı. Ee, aynı şekilde incelttik, sıkılaştırdık. Yine bir on yıl aradan sonra yine kapımı çaldı. Emine biz neler yapabiliriz diye. Ee, yine daha farklı, daha yeni teknolojik cihazlarla çalıştığımız için mesela Kameranım ilk geldiğinde biz yirmi seans uygulama yapmıştık bir on yıl önce, hatta on bir yıl önce.
Dikkat etmek lazım her zaman.
Ama şu anda biz koçlukla da birlikte ilerlediğimiz için ve daha yeni teknolojik cihazlarla da çalıştığımız için on seansta hedeflediği bedene ulaştı ve istediği pantolona şu anda giyip sizin
<laughs> Girebildi.
En güzel şey.
Evet.
yanınıza gelebildi.
Evet, karın bölgesinde problem var mıydı sizin önceden?
Şöyle su... Tabii karın bölgesinde de o da o gitti.
O ve gitti.
Bacaklarımda belli bir incelme oldu.
Hı hı.
Yani şu pantolonun içine girebiliyorsunuz. Ee, ondan sonraki süreçteki e, durumu sordunuz ya. Orada bir disiplin kazanıyorsunuz.
Evet.
Bir, bir de gerçekten besleme şekliniz. Yaklaşık ben bir buçuk aydır bu on seansı. Yarın hatta son seansıma gideceğim. Bu bir buçuk ayda zaten size hani yirmi bir gün kuralı da vardır ya, e, belli bir disiplinle o süreci e, öğrendiğinizde, edindiğinizde e, o disiplinle artık mideniz belli gıdalara alışıyor, belli miktara alışıyor.
Evet.
E, fırsat buldukça yürüyüşe çıkma istiyorsunuz. Çünkü hmm. zihin de ona alıştı artık, onu istiyor. O yürüyüşün vermiş olduğu sonrasındaki o hazzı, o e, dopamini. Dolayısıyla bir disiplin kazanıyorsunuz. Yani bu süreçte sadece inceldi, bitti olmuyor. Bir yaşam disiplini kazanıyorsunuz. Yani sağlıklı yaşam disiplini.
Tabii ki, tabii ki alışkanlık yapıyor.
Bunu bu şekilde
Koç,
Tabii.
sürdürüyorsunuz. Çok büyük bir duygusal travma, bir, bir sıkıntı yaşamadıktan sonra o farkındalıkla artık yaşamınızı öyle götürüyorsunuz.
evet.
O açı, alışkanlık oluyor aynen.
Alışkanlık oluyor. Peki selüliti soracağım. Ee, o aletlerle selülit probleminde bayağı hani bayağı psikolojik olarak sorun yaratan e, bacaklar oluyor selülitte.
Evet, evet.
Geçiyor mu?
Yüzde seksen başarı sağlanabiliyor.
Gerçekten. Aa, süper.
Evet.
Çünkü karında da olabiliyor, kollarda da olabiliyor.
Ciddi, evet.
Sadece bacakta değil ve büyük problem oluyor.
Evet, evet. Kilolu yağlar, yağlar, e, yağlar e, yuvarlak yuvarlaktır. Tıpkı yumurtanın sarısı gibi. Yağ çeperlerinin etrafında kalan boşluklardan selülit görüntüsü oluşur. Ee, yağ dokusu bağ dokusuna karıştığı anda selülit görünümü oluşur.
Evet.
Bu selülit görünümü de kadınlarda işte portakal kabuğu hiç biraz daha derinlere inerek böyle çukur çukur görüntüler oluşturduğu için de e, kadınların hoşlanmadığı bir görüntü. Ama bunu cihazlarla yüzde seksen, bazı vücutlarda sekiz on seans ama bazı vücutlarda on beş yirmi seansa kadar giden e, programla ilerleyebiliyoruz.
Yöntem, bu yöntemlerle geçirebiliyoruz. Hı hı. Ama yine yediklerine, içtiklerine dikkat ederek, asitli içmeyerek, su tüketerek, işte detoks içecekleri tüketerek herhalde.
Sağlıklı bes, e, tabii ki de, tabii, tabii. Kesinlikle, kesinlikle burada desteklemek çok önemli. E, sporu hiç bırakmamak lazım. Sağlıklı beslenmeyi hayatın her anlamında e, desteklemek lazım, uygulamak lazım ki ileriki yıllarda yaşlılık etkileri e, oluşmasın. E, biz çöp değiliz.
Aynen öyle ama bazıları spor yapmayı sevmiyor.
Her şeyi
Ya sadece mesela ben sadece yürüyorum. Yani bu yeterli mi?
e, aslında spor hayatımızdaki bizi mutlu edebilecek, e, iyi görünmemizi, zinde görünmemizi destekleyebilecek ve metabolizmamızı hızlandıracak en etkili şey.
Kilomu koruyorum ama. Hı hı.
Bazı hanımlarda insülin direnci vardır geldiklerinde e, ne yapalım?
Hı hı.
Yani sizin tek ilacınız yürümek.
Hı. Ha, yürümek yeter mi?
Spor, yürümek, evet.
E tamam o zaman ben yapıyorum.
Siz yapıyorsunuz, evet.
E benim problemim yok.
Gayet de
<laughs>
E, metabolizma hızını artıracak, insülin direncini düşürebilecek, vücuttaki e, metabolizma hızını ilaçlardan daha çok etki eden şey yürümek, spor yapmak.
Harika, çok sevdim.
Hem de mutluluk hormonu salgılıyor.
Yok, çok güzel. Yürümeyi, yani spor yapmayı sevmiyorum ama yürümeye bayılıyorum. Ee, bunlar yeterli diyorsunuz. Bu yöntemleri de uygulayınca, yediklerine, içtiklerine dikkat edince fit olabiliriz.
Evet. Kesinlikle.
Hamilelik sonrası dikkat ederek hemen kilolarımızı verebiliriz.
E, hamilelik bittikten hemen sonra bu tarz uygulamalara başlanabilir. Çünkü vücuda giren herhangi bir şey yok, bir ilaç yok, e, herhangi bir yan etkisi olabilecek hiçbir durum söz konusu değil.
İşte onu soracağım. Mesela kalp rahatsızlığı var, bypass olmuş. O da gelip e, bu e, şeyleri yapabilir mi? Yöntemleri uygulayabilir mi zayıflamak için?
Yani herhangi bir cihaz yoksa, protezi yoksa kişinin bu tarz uygulamalardan destek alabilir tabii ki de.
Olabilir. Bel fıtığı olanlar oluyor, karnını eritmesi gerekiyor, bel ameliyatı olup. Çünkü doktor diyor ki o göbeği eritmelisin, olmaz, taşımıyor seni. Onlar için uygun mu?
Kesinlikle, kesinlikle. En çok ben mesela tüp bebek tedavisi görmüş. Ee, yine tüp bebek tedavisi görmek e, görmeye hazırlanırken zayıflama sürecinde mesela tedaviye aldım. Birçok danışanım oldu. Ee, onları incelttim. Ee, üç tanesinde mucizevi bir şey yaşadık. Ee, evet.
Hamile mi kaldı? Aa, çok güzel, ne güzel.
<laughs> Evet, çünkü e, zayıfladıklarında, metabolizma hızı arttığında, kişi zaten zayıfladığında sistem ilerliyor, kanallar açılıyor, dolaşım hızlanıyor.
Kiloymuş belki problem.
Dolayısıyla da e, böyle mucizelere de yani evet.
Çok güzel. Bütün dertler kilodan geliyor yani. Maalesef. E, kalp hastalığı öyle, damar tıkanıklığı öyle, bel fıtığı öyle.
Tabii, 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 tabii.
O zaman kilo vereceğiz. Son olarak neler söylemek istersiniz? Son sözlerinizi alabilir miyiz?
Ee, sporu hayatınızdan çıkarmayın, sağlıklı beslenin e, ve bölgesel yağlarınız sizin kaderiniz değil. Bunu e, iyileştirebiliyoruz, düzenleyebiliyoruz. Eşit beden yapısıyla yaşamınıza devam edebilirsiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Harika bilgiler.
Biz teşekkür ediyoruz.
Yine e, çok teşekkür ediyorum.
Sizinle olmak harikaydı.
Şunu söylemekte de fayda var.
Buyurun.
Aslında bedenimizde yer etmiş o yağlar, fazlalıklar bizim kaderimiz değil. Onlar sonradan bizim bedenimize gelen şeyler. Bir misafir gibi düşünmek gerekiyor ve bir misafiri her zaman uğurlarız ya.
Zamanında göndermek lazım.
Kesinlikle.
Evet.
Yani o ağırlığı daha fazla taşımamak adına.
<laughs> Çok <laughs> uzun süre kalmak değil mi? <laughs> Zarar verir.
Kesinlikle. Kesinlikle her ağırlık bedene, ruha, duygularımıza, yaşam biçimimize, sosyal e, ilişkilerimize ve sağlığımıza en önemlisi zarar veriyor. O yüzden fazlalıklardan e, arınalım, özgür bir e, hafiflikle sağlıklı yaşayalım derim ben de.
Kurtulalım. Çok teşekkür ediyorum bu güzel sohbetiniz için.